Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Bu videoda size nasıl YouTube'da kolay abone kasarsınız, izlenme kasarsınız bunu göstereceğim. Tabii benim kanalımda yüksek abonesi yok fakat bu şeyleri uyguluyorum, işe de yarıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2-3 önceki videom 3 saatte 50 izlendi. Hiç bilinmeyen bir kanal olmasına rağmen bu taktikleri yaparak. İlk taktik şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten. Google'a YouTube abone kasma yazarak ilk çıkanda görüyorsunuz. Haftada en az bir içerik yayınlayın. Videonuzun sonuna end card ekleyin. Videoların içine abone ol ve beğen animasyonları ekleyin gibi maddeler var. Daha fazla öğe diyerek bunlara bakabilirsiniz. Şöyle işinize yarayacak şeyler var gerçekten. İncelemenizi öneririm. İkinci bir taktik olaraksa bu videoya da yüksek ihtimalle böyle gelmişsinizdir. Diğer videoların bu konuyla, sizin çektiğiniz videonun konusuyla alakalı videoların altına yorum olarak kanalınıza yaptığınız şeyi yazabilirsiniz. Ekstra link de ekleyebilirsiniz. O daha iyi olur. Diğer şey ise videonun altına etiket eklemeniz. Açıklamasına hashtag ve ne yazacaksanız boşluksuz bir şekilde yazabilirsiniz. Sonra video olduktan sonra bakın aşağısına mavi şekilde gözükecektir. Yani birisi o yazdığınız şeyi yazdığında sizin videonuz önerilebilir. Önerilenlerde olur yüksek ihtimalle eğer videonuz tutulduysa. Bu kadar bunlar. Bunları yaparak hızlı abone kasabilirsiniz. Ben de yapmaya çalışıyorum. Kanalımı açalı çok fazla olmadı. Yaklaşık bir hafta oldu. İlk gün video attım. Sonra bir hafta daha atmadım. Tekrardan başladım. Hani ona rağmen izlenmelerim gayet iyi. Siz de bunları yaparak hızlıca kasabilirsiniz.